Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yeni kameramızla ilk kaydımız olacak. Bakalım nasıl bir kayıt olacak. Şimdi nereye mi? Tabii ki de Bajaj'ın lastiklerini değiştirmeye doğru gidiyoruz. Nereden veriyor şimdi burası? Şuradan sola mı veriyor? Bajaj'ın lastiklerini de şey yapacağım, değiştireceğim. Arkada şu an. Bağladım. Şöyle şuraya yol verelim. Aman aman buradan bir motorlu falan filan çıkabilir. Bizi gider ayak. Paket etmesin. Kartal'dayım şu an. Değerli bir kardeşimizden DJI Osmo Action 4 aldım. Bakalım DJI Osmo Action 4 nasıl işler çıkaracak. Velhasıl kelam durumlar böyle. Bajaj'ın lastiklerini değiştireceğiz. Artık mecbur, Allah'ın emri oldu. Niye? Ya ben şu motora binerken zaten görüyorsunuz yani, zaten güvensiz bir ortam var. Ben ekstradan kendi güvenliğimi de düşünmek artık zorundayım. Şöyle bakalım. Yani lastik evet para, maalesef para. Yani araba lastiğinden de pahalı bu arada. Çünkü teknolojisi, üretimi falan çok daha farklı. Sonuç olarak ama şu benim frenimi, virajımı, ıslak bir zemindeki tutuşumu bir dirhem bile olsa iyileştiriyorsa, hani böyle şeylerde para pek gözünüze gelmesin. Yani kimse bana yok işte abi yok işte para konuşur, böyle şeyler parayla bilmem ne demesin. O motoru aldığınız gibi sağına soluna yok böyle stickerlar, mıtickerlar falanlar filanlar takmasını çok iyi biliyorsunuz. Ama ya ekipman, tam lastiği de geçiyorum ya, lastiği de bir kenara koyuyorum. Adamın montu yok, egzozu var ya. Eldiveni yok, egzozu var adamın ya. Orijinal. Neymiş? Bağırtacakmış. Bağırt. Yere düşünce de sen bağırırsın yani. Çok basit.
Neredeymiş bu lastikçi? 4.8 diyor. Telefonda kendisiyle görüştük. Allah konuşmasından ve temiz birisi olduğunu anladım. Yani esnaf, bildiğiniz esnaftı yani. Şimdiki çoğu maalesef yani sadece motor klasmanında da değil. Herhangi bir işte yani esnaflık, böyle müşteriye hürmet maalesef yok. Bunun da sebebi ne? Doymuş adam artık. Patron olmuşlar yani. Esnaf değil, patron olmuşlar. Ama bakalım, burası ya içime sindi. Bir insanın konuşmasından, diksiyonundan, konuşma tarzından falan anlarsınız zaten. Can, ha şurası. Şöyle şuraya bırakalım bakalım motorumuzu. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Telefonda konuşmuştuk da.
A few moments later.
Abi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Bu lastiklerimiz de var. Akif'e takarız ya.
Akif'e? Fark etmez abi.
Latte mi Americano mu? Bura Küçük Yalı Merkez Adile Hanım Sokak.
Abi benim telefonda kayıtlı, benim telefondan versin.
Yok, Merkez.
Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Merkez Mahallesi, evet.
Tamam, aşılı mı değil mi?
Aşılı aşılı tabii. Bütün aşıları tam.
Yes.
Ama tamamen dışarıda oynayabilmesi için ayın 17'sini bekliyoruz.
Tamam.
Boyka'ymış şunun adı. Boyka, Boyka, Boyka. Bak şuna ya, bak şuna ya. <laughs> İşlem tamam.
Eski memleketli.
Eski memleket Kıbrıs.
Adres burası. Gayet güzel bir işçilik oldu. Gelmeyi eğer ya düşünüyorsanız hiç şey düşünmeyin. Direktman gelin. Gayet güzel bir yer. Evet arkadaşlar, lastiklerimizi taktık. Uğurcan Bey gayet misafirperverdi. Çok güzel ağırladı. İşçiliği çok temiz. Balans, malans her şeyi halletti. Sağ olsun. Hani bu sponsor sponsor falan değil. Rastgele denk geldik. Saatlerce sohbet ettik. Hani bundan sonra lastiklerimi artık burada değiştiririm yani. Karşıya kadar gelirim. Yani böyle esnafları görmek beni çok fazla sevindiriyor. Orada da değerli bir abimizle de şans eseri tanıştık. Orçun abi. Bize kahve falan ısmarladı sağ olsun. Onunla da hoş sohbet ettik. Böyle spontane tanışmalar, sohbetler, iyi insanlar tanımak gerçekten çok güzel.
Şimdi lastiklerimiz de değişti. Bir eksiğimiz kalmadı gibi. Lastik maceramızın da sonuna geldik. Gayet güzel bir aktivite oldu.
9 hours later.
Evet arkadaşlar, günümüzü böyle sonlandırdık. Herkese bol şans.